Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için niyet ettim. Fal kapattım. Sizler de dileğinizi tutup falınızı dinleyebilirsiniz. Ama öncelikle sizden ricam kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimlerimi açmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkür ediyorum ve falınıza geçiyorum. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hayırlı Ramazanlar diliyorum hepinize de. Ve geçiyorum falımıza. Ee, katıl butonundan da desteklerinizi bekliyorum. iki K olmamıza az kaldı. Oradan da desteklerinizi bekliyorum ve geçiyorum. Bakalım fincanımızda bugün neler çıkmış. Oo, içinize atmışsınız sıkıntılarınızı. Bakın. Sıkıntılarınızı gömmüşsünüz içinize. Yığmışsınız da yığmışsınız. Yığmışsınız da yığmışsınız. Ama bu sıkıntılar, e, bu karışıklıklar var. İçinize atmışsınız, dışınızda yaşıyorsunuz. Karışıklıklar dışarıda, hanelerde var ama hanenizi de etkilemiş bu karışıklıklar. O kadar ki bakın kendiniz görün. Her taraf karman çorban. Şu tarafta birazcık açıklıklar var. Yani şunlar geçmişiniz, içiniz şu anki haliniz, şu da geleceğiniz. İçinizde şu anki e, endişeleriniz var, korkularınız var, sıkıntılarınız var. İçinize atmışsınız. Söyleyemediğiniz, üzüldüğünüz konu neyse bunu yakın bir zamanda çözüm yolu bulacaksınız. Çünkü bayağı bir etkilenmişsiniz, bayağı bir e, kafanıza takmışsınız. Düşünceler içerisindesiniz. Maddi manevi sıkıntılarınız var. Bunları yavaş yavaş da olsa, mücadele vere vere de olsa, uğraş göstere göstere de olsa yavaş yavaş başaracaksınız. Yavaş ağır gidiyor ama e, zirveye ulaşacaksınız. Özellikle yapmak istediğiniz şeyler sıkıntılardan kurtulup temiz bir e, gelecek, güzel bir hayat sağlamak için çok çaba gösteriyorsunuz. Ama başarılı olacaksınız. Özellikle partnerinizle aranız biraz açılmış. Ama onu tekrardan temize döndüreceksiniz. Çünkü bağınız çok güçlü gözüküyor. İkiniz de birbirinizi çok seviyorsunuz gözüküyor. O yüzden de e, bu konularda biraz daha böyle ağır gidiyor ama temiz gidiyor. Temize dönecek. Ailecek sıkıldığınız olaylar var. İki tane ayrı ayrı görüyorum burada. Bu olayları temize çıkaracaksınız. Temiz olacak. Ferahlayacaksınız. Çünkü çok kafanıza takmışsınız. Çok düşünmüşsünüz. Dua ediyorsunuz.
Çözüm yolu bulmak için. Ama bulacaksınız. O yüzden fazla endişelenmeyin. O çözüm yolunu bulacaksınız ve rahat edeceksiniz. Sadece siz değil, partnerinizle ikiniz birlikte mücadeleyi ikiniz ikili bir şekilde veriyorsunuz. Ve başarılı olacaksınız. O kadar ki ferahlayacaksınız. Kalp şeklini almış, e, dileğiniz çıkmış. Bir tane çok yürekten istediğiniz bir şey var. Bu neyse üç vade sonra olacak, gerçekleşecek. Ve bunu dört kişi birlikte sevineceksiniz. Çünkü sizi bayağı bir etkileyecek. Her anlamda etkileyecek. Rahatlayacaksınız. Sıkıntılarınızı gömeceksiniz. Yalnız dışarıda sıkıntılı bir kalabalık var. Bir hasta ile ilgili kalabalık. Hastanın durumu kötüye gidiyor. O yüzden de biraz sıkıntılar var üstünde. Uzun boylu esmer kim varsa fiziği düzgün uzun boylu. Bununla ilgili güzel bir gelişme olacak. Ve bir şeyi başaracak. Onun adına sevineceksiniz. Bir kutlama yapacaksınız gözüküyor. Ufak bir kutlama yani, öyle çok kalabalık değil ama çok memnun olacağınız gelişmeler, bereketli gelişmeler, özellikle maddi konuda çok güzel bir gelişme olacak. Ve para gözüküyor. Bu para geldiği zaman zaten beş kişiyi etkileyecek. beş kişi rahatlayacak bu para yüzünden. O yüzden de sizin maddi sıkıntılarınız yavaş yavaş yok olacak. Temize döneceksiniz ve rahat edeceksiniz. Çünkü kafanızdan bayağı bir şeyler geçmiş. Hayalini kuruyorsunuz. Kafanızda her şeyi tasarlıyorsunuz ve başarılı olacaksınız. Elinize de fırsatlar geldikçe bu fırsatları çok iyi değerlendirip başaracaksınız. Ve bu konularda da rahat edeceksiniz. Üç kişi bir yere gitmek istiyorsunuz. Bir kişi çok fazla niyetli değil, çok hevesli değil gitmeye. Ne yapıp ne edip onu çekeliye çekeliye de götürüyorsunuz. Götürmeli de iyi yapıyorsunuz çünkü üçünüz birden nasipleneceksiniz orada. Tertemiz olacaksınız, pırıl pırıl olacaksınız. Yılanlarınız dışarıda kalmış. Bir tane yılanınızın isminin içerisinde N harfi var herhangi bir yerinde. N harfi çıkmış ve bu N harfi sıkıntı vermek istiyor, laf üretiyor. Başka hiçbir şey yapamıyor. Sadece ve sadece laf üretiyor ve e, ortalığı bulandırmak istiyor, başarılı olamıyor. Ama kendisinden, kendisinden daha büyük, daha da iri bir yılan var. Bu kendini dışarıya bırakmış. E, olayların içine kendisini koymuyor. Başka birilerini yönlendirmeye çalışıyor. Fırsatçı biri, dikkat edin. İki tane düşmanınız var. M harfi çıkmış, pırıl pırıl şükredecek. Güzel bir olayı olacak. Siz de onun adına çok sevineceksiniz. Çünkü değer verdiğiniz bir kişi bu kimse. Ve e, tertemiz olayı var. Yükselmesi var. Onun yükselmesi, temizliği sizi de ferahlatacak. Ve çok güzel bir ortam olacak. Pırıl pırıl. beş rakamı çıkmış.
Bakın bakalım beş rakamı ne ifade edecek size. Tertemiz, kalabalık bir şekilde rahatlamalar görünüyor ve güzel bir kutlamanın içerisinde olacağınız gözüküyor. Ve tertemiz oluyorsunuz. Çünkü bu beş rakamı size uğur getirecek gözüküyor. O kadar ki ferahlayacaksınız, e, mutlu olacaksınız. Yapılı, kilolu sayılacak şekilde esmer biri var. Bunun çok güzel desteğini göreceksiniz. Güç verecek size. Hem güç verecek hem para verecek. Üç vade sonra haber verecek. Ondan sonra ondan çok güzel nasipler alacaksınız ve sizi rahatlatmaya yetecek. Üzgün bir ifadeniz var şu anda. Şu anki modunuz üzgün. Hem sıkılmışsınız hem üzülmüşsünüz ama bunları atacaksınız üstünüzden. Parça parça. Yok edeceksiniz. Ve ferahlamalar gözüküyor. Çünkü o hüzünlü, o sıkıntılı moddan çıkıp tertemiz bir moda geçeceksiniz. Ve ismin içerisinde A harfi kim varsa onunla ilgili çok güzel bir haber alacaksınız iki vade sonra ve tertemiz oluyorsunuz. Pırıl pırıl. Elinizden paralar çıkacak ama büyük para girecek. Büyük para girdiği zaman da çok güzel e, yerine gelecek. Çünkü e, ödeyeceklerinizi ödeyeceksiniz. E, sıkıntılarınızı gidereceksiniz. Ve bu büyük para sadece size değil, bölünecek bir para bu. E, vadesini sorarsanız altı vadesi var bunun gelmesi için. Biraz zaman var yani ama geldiği zaman da çok ferahlayıp çok da rahat edeceksiniz. Özellikle maddi konuda çok rahat edeceksiniz. Size ağır gelen, sıkan şeylerden kurtulacaksınız. Çünkü yavaş yavaş da olsa e, mücadelenin sonucunu çok güzel alacaksınız. Bu fincanı kapatırken niyet etmişsiniz. Üç tane niyet geçmiş kafanızdan. O üç niyetinizin ilk tuttuğunuz niyet gerçekleşmeyecek. Önü kapalı çıkmış. Ama iki tane öbür niyetleriniz gerçek olacak. Sizi de rahatlatacak bu. Çünkü o niyetler gerçek olduğu zaman çok rahatlayacaksınız. Çok ferahlayacaksınız. O kadar ki tertemiz oluyorsunuz. Bakın burada. Dalga dalga da olsa, parça parça da olsa yok ediyorsunuz üstünüzdeki e, kötü enerjileri. Bakalım. Çok duygular, duygusalsınız. Aslında çok çok duygusalsınız ama çok fazla belli ettirmemeye çalışıyorsunuz. Duygusallığınızı bastırmak için böyle güçlüymüş gibi e, davranıyorsunuz ama kalben ağlıyorsunuz resmen. Kalp şekli çıkmış. Üzüntülü. Partnerinizle aranız kırgın, bozuk. Böyle bir açılma olmuş ama inanın ki tekrar birleşecek.
Çünkü aşk hayatınızda biraz sıkıntı görüyorum. O sıkıntıları çözeceksiniz, çözüm yolu bulacaksınız. Kalbiniz ağlıyor resmen. Bunu dışa belli ettirmiyorsunuz içten. Ama üzülmeyin çünkü iki tane çok güzel nasip pencereniz açılmış. İki tane farklı farklı e, güzelliklerle karşılaşacaksınız. Bu da size çok çok e, bereket, çok çok da güzellik verecek. E, çünkü şurada kenarda pişman olan biri var. Kendini affettirmek isteyen, e, sizi kırdığı için üzülmüş olan biri. Hatta bir kişi değil bunlar, iki kişi peş peşe böyle. O sıkıntınız neyse, kırgınlığınız neyse sizi ağlatan, daha doğrusu içinize ağlayan, dışı değil de sizi üzen neyse te, telafi etmeye çalışacaklar. Kendilerini affettirmeye çalışacaklar. Pişmanlıkları var, huzursuzlukları var. Ama sizin gönlünüzü tekrardan yapmaya çalışacaklar. Çünkü tertemiz oluyorsunuz, pırıl pırıl oluyorsunuz. O sıkıntınız neyse kalbiniz ağlıyor resmen. Büyük sıkıntı atlatmışsınız ama temize döneceksiniz. Çünkü ferahlı olaylar yavaş yavaş yükselecek. Siz de bunun rahatlığını, güzelliğini yaşayacaksınız. Bu sıkıldığınız şeyden de kurtulacaksınız gözüküyor. Yavaş yavaş atıyorsunuz üstünüzden. Kafanızda kocaman bir soru işareti oluşmuş. Bu soru işaretinin çözüm yolu bulmak için gayet de çaba gösteriyorsunuz. En sonunda da bulacaksınız ve rahat edeceksiniz. Çünkü çok kafanıza takmışsınız. Her şeyi takıyorsunuz. Bu da sağlığınızı bozabilir. Dikkat edin. Ama temize döneceksiniz. Şu insanlar kendilerini affettirmeye çalışacaklar size. Ve başarılı olacaklar gözüküyor. Her şeyi gönlünüzce oluyor ama kalp kırıklığınızı görüyorum. Ama dileğiniz çok güzel gerçekleşecek. Gerçekleştiği zaman da ferahlayacaksınız gözüküyor. Bugünkü fal serimin sonuna geldim arkadaşlar. Fal yorumlarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup gönderilerimi beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Katıl butonundan da desteklerinizi bekliyorum. Yarın görüşmek umuduyla bütün güzellikler sizinle olsun. Size buradan taş enerjilerimi gönderiyorum. Bütün dilekleriniz gerçek olsun ve pozitif olun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.